Şimdi geldik son işleme. Immigration. Migrasyon. Pasaport kontrol. Geri dönüş bileti, rezervasyonlar, her şey hazır. Hadi bakalım. Bakalım birçok Türk'ün yaşadığı gibi sorguya çekilecek miyim?
Are you ready for it? Are you ready for it? 'Cause I was born for this. I was born for this.
Evet, sonunda o gün geldi. Bugün Meksika'ya gittiğimiz gün arkadaşlar. Şu anda Kiev'in Borispol Havalimanı'ndayız. Yaklaşık beş altı ay Ukrayna'da yaşadıktan sonra ayrılmanın vakti geldi bizim için. Çünkü buraya kış geldi. Biz de yazın olduğu ülkelerde yaşamayı seviyoruz. Artık Meksika'ya taşınacağız. Belirli bir süre Meksika'da yaşayacağız. Ee, bugün birazcık stresli bir vlog olabilir. Ne kadar başka ülkelere taşınmayı sevsek, gezmeyi sevsek de havalimanları benim çok sevdiğim bir şey değil arkadaşlar. İlk yolculuk anı. Çünkü stresli olabiliyor bazen. Özellikle Covid döneminde. Umarım herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Pozitif düşünelim ama şimdi ilk check-in işlemlerindeyiz. Uçağımız aktarmalı ve Avrupa'dan geçeceğiz öncelikli olarak. Bu da bilmiyorum Covid döneminde problem yapar mı, yapmaz mı ama e, araştırdım. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Şimdi göreceğiz. İlk uçuşumuz Paris'e. Şimdi check-in işlemlerine giriyoruz. Hadi bakalım. Korkulacak hiçbir şey olmadı. Adam hiç sormadı bile. <laughs> Direktmen biletleri verdi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani Paris'e uçabileceğiz. Bagaj kontrolde laptopu çıkartmak en dertlisi oluyor. Umarım çıkart demezler. Laptop out.
This is crazy.
Bagaj kontrolde tamam. Şimdi pasaport kontrole giriyoruz. We passed the passport control too.
Our boarding is like actually in thirty-five minutes, pretty soon.
Yeah, pretty soon.
And there will be soon food on the board. <laughs>
What excites Lena? Food. <laughs> Uçağı beklerken şu çocuğa denk geldim. Oops. <laughs>
If you see please don't help them and inform airport or police staff immediately.
На рейс P S сто двадцать семь.
Kid was good. He was a real player. The, the others, no.
We are so happy.
He was very happy. <laughs> I was happy too. It was so much fun. If I, if there was no kid, maybe I wouldn't be able to try it.
If I would have time, I would do that too.
<laughs> It was fun, yeah?
Of course. I was thinking you will build something, maybe jump, but I didn't expect you will like do, do like that.
They made perfect gaming. Like they let it to creativity, and then you can come up with anything with those things.
Визы у вас есть?
Електронні візи ваші.
Да, есть. Покажите, пожалуйста.
Whew. <laughs> For a moment I was scared. Bir anda vize sordular. Allah'tan Meksika vizesini soruyorlarmış. Yani vize değil de otuz günlüğüne alınan, internetten alınan vizeden bahsediyorum. Böyle Avrupa'ya falan Schengen vizesi falan, transit vizesi falan istemediler.
It's so funny, why they don't check there to not make people wait?
I don't know. <laughs> They do double check maybe. İlk uçuşumuz Ukrayna Hava Yolları'yla Paris'e. Bakalım nasıl bir deneyim olacak.
I don't see numbers. Ah.
<laughs> Lena hep böyle şeyleri kaçırıyor.
Та безпека залишаються незмінними пріоритетами. Щоб запобігти ковід, кожен зобов'язаний носити захисну маску.
We always get <laughs> naked.
<laughs> Tişörtümde de yazdığı gibi travel far enough to meet yourself. Kendine tanışmak için uzakları gez, uzaklara git gibi bir şey. Biz de gidiyoruz Meksika'ya. Hola amigo, yo soy necesito una taxi.
Buenos dias, amigo. <laughs> Yo soy una mujer.
Yo soy un hombre. What do we get as a service in this airline, babe?
You mean as a food?
Yes.
We got Morshinska. Uh, water, yeah.
Ukrainian water. Hepsi bu kadar. That's all. <laughs> Yemek yokmuş. Pasta yiyeceğim şimdi. Ooh.
Oh, wow. It's like fast food uh, pasta from France.
Oh. Yes. Cebimizdeki son grivnaları bitirmeye çalışıyorduk. Lena sandviç yedi. Ben de pasta yiyorum.
How much it cost?
yüz grivna.
O makarnayı yerim. Uh, yersin. Oh my God, yeah.
Yeah. Yeah.
Yer?
Yeah.
Oh my God, I mix everything.
It's okay, try again.
O makarnayı yer.
Ay. Woo.
Different sausage.
<laughs> Lena şu binaya sosis diyor. Someone is very happy to be in Paris.
Yeah, I can't believe that we are here. I wish to be able to go out.
I mean, you are able to go out.
No, no time.
Ukrayna pasaportuna vize istemiyorlar. Lena istese dışarı çıkabilir yani. Ee, vize istedikleri için arkadaşlar ben çıkamıyorum. Ama Allah'tan transit vize de istemiyorlar. Transit vize olmadan hup, şimdi Meksika uçağımıza gidiyoruz.
Boarding pass, please.
Yeah.
You have laptop, iPad.
And this is my wife. Uh, here, fine.
Okay. Laptop, iPad, Kindle, liquid, water, cream, juice, perfume, duty free, sanitizer.
Here. No. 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 Tamamdır. Sıkıntısız geçtik. Şimdi e, transit bölgedeyiz. Burada istediğimiz kadar takılabiliriz değil de yani dört saatimiz var. Herhalde bu Fransa'yı anlatıyor.
Uh, can I have this one, please? <laughs>
How do we say thank you in French? Merci beaucoup.
Oh.
Merci beaucoup. <laughs>
Have a good day. Uh, Macaroon Madame Pompadour, uh, the name, uh, the, the person told us you missed it.
What? Okay. Good.
Guys, it's so different.
Very.
Mm-hmm. So if you don't know, macaroons made from um, almond flavor.
Mm-hmm. Mm, okay.
So it's actually healthy sweet.
<laughs> Okay, now we gotta go to our flight. Ufak bir kontrol daha var. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. I feel like I feel like it was impossible ya. Whew. Evet. Good.
Good.
Very good. Evet, uçağı aldılar. Bir sıkıntı yok. Neden böyle böyle davranıyorum arkadaşlar? Meksika'ya gitmeden önce açıkçası birçok şey yapıyorsun. Daha da hatta işlemler bitmiş değil yani. Daha da sorguda, sorguya da çekilebilirim. Bazen insanları almıyorlar, geri döndürüyorlar. Daha uçağa bindirmedikleri oluyor. Özellikle Covid döneminde bu tarz şikayetler artmıştı. Ondan dolayı biraz aslında çekiniyordum. Ama herhangi bir sıkıntı olmadı. Önemli olan şeylerden biri geri dönüş biletinin olması. Geri dönüş biletimiz olmasaydı hayatta <laughs> bir abla vardı, geçirmeyecekti bizi. Eminim geçirmeyecekti.
Girls are very curious. <laughs>
<laughs> You were curious about the language. Do you speak English?
Vlog.
No, we uh, yeah, we speak English, but we are just seeing that you are doing vlog as well.
Vlogging.
Yes, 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 yes. <laughs> You guys from where are you from? India.
We are from India.
You're studying in Mexico or?
No, we are going to Canada.
Ah, very long flight.
Ah, uh, just like a flight. Uh,
<laughs>
I see it. Ah, what happened? What?
It's amazing. Amazing.
<laughs>
Ah, twenty, right?
Yeah. Let's hope there is no one nearby us. Yes. <laughs>
Between us, look.
Yeah, bit.
We are, ah, no.
No.
The window is closed.
Yes.
Umuyoruz ki, I'm hoping that no one will come so we can lie down and sleep carefully.
We are hoping so much there's definitely somebody.
<laughs> Lena, don't lose your hope. Keep positive. It will be empty. I have I have a good faith in that. Şurası hala boş. Kimse gelmedi. Still empty. I am telling you.
People still coming.
I don't see anybody. We get it. We get it free. Tabii uçak harekete geçtiğinde tam anlamıyla anlamış olacağız. Hadi bakalım. There is no one is coming, Lena.
And we're flying in thirteen minutes.
Yes. Oh, that's mean that's mean they already closed it.
We should,
Closed the gate. Last fifteen minutes they closed the gate.
I hope so.
It's empty.
Last fifteen they close.
It's empty.
I don't know. I can't believe it.
It's empty. <laughs>
My turn, my turn. <laughs>
In last flight I slept. Now Lena will sleep. <laughs>
Engin coming from toilet, and he's uh, saying first like, uh, is it nobody here? I say, no, he's my husband. And my <laughs> husband is coming. He says like, ah, okay. Are you not Mister Mani? <laughs> He's like, no, no.
No, no. Uh, so
And I'm saying like, are you Mister Mani? <laughs> Maybe you are not <laughs> Mister Özdemir.
I am ama Mister Manuel. Yani normalde birinin oturması gerekiyormuş ama o kişi gelememiş uçağa. Neyse. Bize kaldı tüm koltuklar. I don't know what kind of uh, wish we made. <laughs> He is not able to come to the flight.
I hope he's well.
<laughs> I hope he's well.
<laughs>
Şimdi de arkadaşlar Air France ile Paris'ten Meksika'ya yolculuğu göreceğiz. Bakalım bu deneyim nasıl olacak. İlk uçakta hiçbir şey ikram etmediler. Bir tek su. <laughs> Bu on iki saatlik yolculukta birçok şey bekliyorum ben. To Mexico.
Mars.
Mantarlı tavuk. Kuskusa benziyor. Bir de kek var. Peynir. Okay.
So beautiful.
What I'm about to tell you is something interesting that doesn't happen so often, okay?
Yes. What?
We are fighting with the night. That's why it has been like this forever. So the night has been come down already in Europe, but every moment we go like this, we are always around that. It doesn't go all the way night. We're fighting with it.
Mm.
But we will lose in the end.
Like uh, uh, racing.
Racing, racing, racing.
Oh.
<laughs> It is beautiful. Yaklaşık üç dört saattir hava hep böyle yani. Kararmıyor. Tam böyle gidip geliyoruz. Böyleyken gidiyoruz. Yakında Miami'nin üstünden geçeceğiz. Daha sonra Mexico City'ye varacağız. Ve hala hava kararmadı. Lena da ben de aşırı derecede yorgunuz. üç dört saattir uyuyoruz. Çünkü sabah saat dörtte kalkmıştık. Ve aslında şu anda bizim gecemiz. <laughs> O yüzden böyle bir garip hissediyoruz. Hmm. Şu ana kadar hayatımda yaşadığım en uzun gün oluyor. Evet. En uzun gün oluyor. Evet. Bir üç saate varmamız lazım. Bir saat sonra tam yirmi dört saattir yolculukta olacağız. yirmi üçüncü saatimizdeyiz. Yorgunluk tam anlamıyla çökmüş durumda. Kediye bakın. Meksika'ya vardık. Ve çıkıyoruz uçaktan. They are tired must be really.
Go, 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 go!
What?
Music.
It's already right? <laughs>
Salsa party.
It's like welcome to Mexico, maybe. <laughs> Where did you get energy from?
From music.
<laughs> Evet, şimdi geldik son işleme. Immigration, pasaport kontrol. Sonra da reclamo do equipaje. Geri dönüş bileti, rezervasyonlar, her şey hazır. Hadi bakalım pasaport kontrolü geçiyoruz şimdi. Bakalım birçok Türk'ün yaşadığı gibi sorguya çekilecek miyim?
Valiz bekliyoruz. Sorguya çekilmedim arkadaşlar. <laughs> Böyle bir şey gerek duymadılar. Direkt yüz seksen gün vizeyi bastılar. Sadece dönüş biletimizi, rezervasyonumuzu gösterdik. Onun dışında evli oluyor olmam ve çok geziyor olmam büyük ihtimalle etkili olabilir. Ee, ondan dolayı hiç sorguyla uğraşmadılar. Normalde çoğu insan çekiyorlar sorguya. Genelde pasaportu boş olanları ya da bekar olan tek gelenleri. Ama ben öyle bir durum yaşamadım Meksika'da. Direkt uçaktan iner inmez girdik sıkıntısız bir şekilde. Şimdi valizimizi bekliyoruz. <laughs> Lena buldu valizleri. Diğer taraftan geçmişler. I told you it should be somewhere there.
I'm more professional traveler now.
<laughs> Let's go. I'll put them. Come.
Hard to recognize.
Ah, they broke mine.
Because did they?
Valizimi kırmışlar. You see?
Mm, was it not broken?
Az önce yüz dolar bozdurdum ilk işlemlerden biri. Çünkü para lazım. Parayla sim kartı alacağım. Sim kartı olunca da internet olacak telefonda. Böylece de taksi çağırabileceğiz. Sistem böyle işliyor. <laughs> Ee, yaklaşık bir dolar yirmi peso gibi bir şey. Havalimanında biraz daha düşük tabii ki ee, rakamlar. Ee, yüz dolar verdim. bin dokuz yüz Meksikan pesosu aldım. Şimdi sim kart alabileceğim bir yer bakıyorum. Yeah. Yeah, first.
Then she come, oh, is it okay?
Oh my God.
Oh my God.
They still try to get money. Sim kartlarını havalimanında iki yüz seksen, tam on dört dolar istediler arkadaşlar. Gracias. Sonra bir baktım fişe e, yüz otuz yazıyor. Kişi başı yüz otuz, toplamda iki yüz altmış tutuyor. Yani fazladan bir iki katı para aldılar. Gittim fişle beraber geri paramı aldım.
It's a good lesson to always check the bill.
<laughs> Always check bill. <laughs>
I was thinking, they were so serious. I was thinking she's searching that it's a normal price or something.
Yes.
And I think they get scared because they just robbed us, <laughs> like, you know.
Yes. They get scared. Yes, yes. Biz araştırınca korkmaya başladılar. <laughs> Geri paramızı verdiler. Ulan var ya. Sorry. No. Evet.
One five five.
Yes. Da. Uh, sí. <laughs> ¿Cómo estás?
Bien, bien. Ustedes?
Muy bien.
Qué bien, qué bien.
Evet. Bakalım şehir gece nasıl gözüküyor. Geldik.
Mm. So we are at home. <laughs>
And very, very tired.
Lena, where I am?
Mm.
Hop.
<laughs>
<laughs> Tuttuğumuz ev de çok güzelmiş. <laughs>